Evet canlar, uzman testi 1'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Güzel bir soru, güzel bir yorum sorusu. A sıfırdan farklı, E sıfırdan farklı olmak üzere iki tane eşitsizliğimiz var. Bakın burada fark ettiyseniz hani hocam normalde iki tane eşitsizlik olunca bu bizim için sistem oluyordu, eşitsizlik sistemleri oluyordu. Burada niye eşitsizlik sistemi dememiş de eşitsizlik demiş? Çünkü bunların ikisini aynı anda aynı tabloda göstermeyeceğiz. Ayrı ayrı düşüneceğimiz için eşitsizlikleri demiş bize. Aynı tabloda düşünecek olsaydık eşitsizlik sistemi derdi bize. Ama buna ayrı bakacağız ayrı bir tabloda, buna ayrı bakacağız ayrı bir tabloda. Peki bu eşitsizlikler bütün x'ler için sağlanıyormuş. Yani ne yazarsan yaz sağlanıyormuş. Hocam o zaman siz bize bunu anlattınız. Bir tablonun kökü yok ise işaretle değiştiremeyeceği için, hep aynı işaret devam edeceği için tablonun her tarafını bu şekilde tarayabiliyorduk değil mi? Şimdi mesela öncelikle şu birinci eşitsizliği bir düşünelim. Mesela tablosunu çizdim. Tabloda kök olmasın. Olmadığında da artıyla başlattığımı düşüneyim. Kök olmadığı için de işaret değişmeyecektir. Sıfırdan büyük yerleri tara demiş. Sıfırdan da büyük yerleri taradığımda gördüğünüz gibi bütün x'ler için sağlanıyormuş. Peki kök olmaması delta küçüktür 0. Burada işareti artıyla başlatabilmen için x karenin önündeki a'nın da sıfırdan büyük olduğunu bilmen gerekir değil mi? Tamam, yani bunlar için ezberlemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi kendimiz de yorumlarla yapabiliyoruz bunu. Şimdi bakın b kare eksi 4ac büyüktür 0 demiş. Biz önündeki katsayılara bakarak hani delta da katsayılarla alakalıydı ya. Ve bu şu anda birincisi için b kare eksi 4ac büyüktür 0 denmiş. Hayır, küçüktür 0 olacaktı ki kök olmasın. A'nın sıfırdan büyük olduğunu, evet A'nın sıfırdan büyük olduğunu bulduk. Bu tamam. Şimdi diğer iki öncül de şu ikinci eşitsizlikle ilgili. Şimdi bu da bütün x'ler için sağlanıyormuş. Ben de diyorum ki yine kök olmasın. Kök olmaması delta küçüktür 0. Eksiyle başlasın. Eksiyle başlasın ki çünkü bizden sıfırdan küçük yerleri tara demiş. Ben ancak eksiyle başlatırsam bütün tabloyu tararım. O zaman işte bu şekilde olunca bütün x'ler için sağlanıyor. Yani ben burayı eksiyle başlatabilmem için x karenin önündeki e'nin de negatif olması gerektiğini bilirim. Bakın şu deltadır. Katsayıları farklı olduğu için de burada katsayılar farklı olmuş. Yani sen yine b kare eksi 4ac'yi kullanıyorsun. Küçüktür 0 diyorsun bak. Yani bu denklemin b'si, b dediğimiz x'in katsayısıydı ya, d karedir bakın. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin önündeki katsayı e. C dediğimizde bakın sabit terim f küçüktür 0. İşte buradaki delta da bu katsayıları olarak uygulanmış ve küçüktür olduğunu söylemiştik zaten. E'nin de sıfırdan küçük olduğunu söyledik. O zaman 3 tane öncülümüz doğrudur dedik.
Evet canlar, şimdi ikinci sorumuza geçiş yapabiliriz. İkinci sorumuzda da bakın burada A, B, C'nin durumları verilmiş. Bir eşitsizlik var. Çözüm kümesi soruluyor bize. Haydi bakalım. Öncelikle tablo içinden önce her bir çarpanın kökünü bulalım. X eksi A eşittir 0 ise x buradan A gelmiş olacaktır. Peki x eksi B'nin karesi 0'a eşit ise x buradan B gelecektir ama çift katlı olacaktır. Değil mi? Çünkü parantez karesi var. Daha sonra canlar c eksi x'in küpünü sıfıra eşitlediğimizde x buradan c gelecektir değil mi? Evet, ama kuvvet tek olduğu için bu tek katlıdır. Peki haydi bakalım. Şimdi yerleştirelim. Köklerimizi küçükten büyüğe doğru yerleştiriyorduk. En küçük A, sonra B, sonra C. A, B, C diye yerleştirdim. Şimdi sıfıra eşitlik var. İçleri dolu olanlar olacak. Bir kere C paydadan geldiği için onun içi dolu olmayacak. Ama A ve B'nin içleri dolu olacak. B hatta çift katlı olduğu için de çift yuvarlak olmuş olacaktır. İşaretimiz burada x'in artı, burada x'in artı, burada x'in eksi. O zaman eksiyle başladık. Artı, artı, eksi diye devam ettik. Sıfırdan büyük ve eşit yerleri tara demiş. Ben taradım. Bakın buradaki kapalı aralık A'dan açık aralık C'ye kadar gidecektir. Yani Adana şıkkı olmuş olacaktır. Evet. Üçüncü soru. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi. Bakın burada iki tane eşitsizlik vermiş. Sistem demiş. Yani bunları aynı tablo içerisinde ama farklı satırlarda bakacağız. Hatta birine F birine G diyorduk, isimlendiriyorduk. Şimdi tabii bir tarafta 0 bırakmak için bunu bu tarafa attım. Yani 1 bölü x eksi 1 büyüktür 0 oldu. Payda genişletiyorum. Payda genişletince de 1 eksi x bölü x oldu, büyüktür 0. Köklerini buluyorum canlar. Üst taraftan kök ne gelecektir? 1 gelecektir 0 eşitlerseniz. Alt taraftan da 0 eşitlerseniz 0 gelecektir. Tamam, aynı işlemleri buraya da yapalım. Bunu bu tarafa çektim. X eksi 1 bölü x küçüktür 0. X ile genişlettim. X kare eksi 1 bölü x oldu. Küçüktür 0 oldu. Bakın yukarıyı 0'a eşitlerseniz köklerimiz bir 1 bir de eksi 1 gelecektir. Aşağıyı 0'a eşitlerseniz de 0 kökü gelecektir. Aman dikkat, yine hatırlatalım. Aa hocam burada iki tane 0 var, o zaman çift katlı mı diyeceğiz. Asla demiyorduk. Eşitsizlik sistemlerinde farklı yerlerden gelen, hani bir 0 F'ten gelmiş, bir 0 G'den gelmiş, farklı yerlerden geliyorsa burada çift katlılıktan bahsedemiyoruz. Ancak ikisi de ya G'den gelecek, ikisi de ya da F'ten gelecek diyorduk. Bunu da hatırlatalım tekrardan. Şimdi çizdim. Eksi birimiz var, sıfırımız var, birimiz var. Eksi 1, 0, 1.
F için ve G için ayırdım satırları. Şimdi 1 ve 0 içleri boş olacak şekilde F'in kökleri. Eksi 1, 0, 1 de içleri boş olacak şekilde G'nin kökleri. F hangi işaretle başlıyor? Bakın yukarıdaki işaret eksi, aşağıdaki işaret artı, eksinin artıya bölümü eksi, artı, eksi, eksi diye devam etti. G'nin işareti bakın x karenin işareti artı, x'in işareti artı, artı, eksi, artı, eksi diye devam etti. Peki F için nereye taramışız? Bakın sıfırdan büyük, yani pozitif kısmı taramışız. G için de bakın sıfırdan küçük, yani negatifleri taramışız. Gördüğünüz üzere her ikisinin de aynı anda tarandığı yer 0 açık aralık, 1 açık aralık, yani Ceyhan şıkkı olmuş olacaktır. Dördüncü soruda bir parçalı fonksiyon var. Buna göre fk eşittir 4 denklemini sağlayan kaç tane k sayısı vardır diye sormuş. Canlar şimdi bu tür parçalı fonksiyon sorusunda bakın soru şunu soruyor aslında. Diyor ki ben f'in içine öyle bir sayı yazmışım ki 4 gelmiş. Tamam mı? Şimdi yani buradaki denklemlere ben x yerine öyle sayılar yazmışım ki hangileri 4 getirmiş diye bakacağız. Mesela öncelikle ben şu yukarıdaki denklemi alayım. 2x eksi 6, sonuçta bu da bir fx'in denklemi. Parçalı fonksiyonun olmasının sebebi aralık aralık çalıştığımız için parçalı fonksiyon diyoruz. Ama bu üçü de f'in denklemidir. Her birine bakacağız. 2x eksi 6, tamam mı? Fx'i bunu kabul ettiğimde. Şimdi ben buradan 4 sonucunun gelmesini istiyorum. 4'e eşitledim. Karşıya geçirdim. 2x eşittir 10. X buradan 5 geldi. Yani bu ne demek istiyor? Hani burada ben K'yı 5 alırsam F5 bana 4 getirebiliyor. Evet. Hani gerçekten de şu denklemi kullandığında 5 yazarsan 4 geliyor. Burada dikkat etmen gereken tek yer çalıştığın aralığa uyuyor mu? Evet, 5 2'den büyük olduğu için 5'i kabul edeceğim. Tamam mıyız? Şimdi geldik diğerine bakmaya. Diğer fx'in denklemi x kare eksi 5. Bunun ben 4 gelmesini istiyorum sonuç olarak. Karşıya geçirdim. X kare eşittir 9. X buradan bir 3 bir de eksi 3 gelecektir. Gerçekten de sen bu denklemde x yerine 3 ve eksi 3 yazarsan 4 sonucunu getireceksin. Ama çalıştığın aralık önemli. Çalıştığın aralığa bakın 3 düşmüyor. Eledin, eksi 3 düşüyor, sağladı, aldın. Son denklem fx'imizi 3 eksi 2x seçiyorum. Bunun 4 gelmesini istiyorum. Şimdi ne yaptık? Şunu karşıya geçirdim. Eksi 2x eşittir 1 oldu. X de buradan eksi 1 bölü 2 gelmiş oldu. Yani gerçekten sen bu denklemde x gördüğün yere eksi 1 bölü 2 yazarsan 4 sonucunu alacaksın. Acaba bu k sayısı olabiliyor mu? Çalıştığımız aralığa baktık. Eksi 1 bölü 2 küçüktür eksi 3 demiş. Hayır. Eksi 1 bölü 2 eksi 3'ten büyük olduğu için bunu da alamadık. O zaman benim toplamda 2 tane burayı sağlayan k sayım varmış dedik.
Beşinci sorudayız canlar. A noktası analitik düzlemin 4. bölgesinde bulunduğuna göre x'in en geniş değer aralığı. 4. bölgesinde bulunuyorsa canlar, hatırlayın bakayım analitik geometriden 4. bölgede bizim x değerlerimiz artı, y değerlerimiz eksiydi. 4. bölge şurasıydı bakın. X'lerimiz artı, y'lerimiz eksi. Yani x kare artı x eksi 12 küçüktür değil büyüktür 0. Ve x kare eksi x, şöyle biraz geniş yazayım da çarpanlarken rahat edelim. X kare eksi x eksi 20 küçüktür 0 diyeceğiz şunun için. Bakın iki tane eşitsizlik var elimizde. Eşitsizlik sistemi oldu yani. Şuna f diyelim, şuna da g diyelim. Şimdi ben f'in bir köklerine bakmak istiyorum. 4 eksi 3 dedik. Yani bu şekilde çarpanlarına ayırdım. X buradan bir eksi 4 gelecek. X buradan bir de 3 gelecek. Aynı şekilde G'yi de ayırsak x'e x eksi 5'e 4 dedim. X eksi 5 çarpı x artı 4 küçüktür 0. Yani x buradan bir 5 gelecek. X bir de buradan eksi 4 gelecek. Şimdi tablomuzu oluşturuyorum. 4 tane farklı kök var. Eksi 4 tane farklı kök yokmuş. Çok pardon. 3 tane varmış. Eksi 4, 3, 5 dedik. 2'ye de böldüm. Şu f olsun, şu g olsun. F'in kökleri bakın eksi 4'e 3, içleri de boş olacak. 0 eşitlik yok. G'nin de kökleri 5'e eksi 4. 5'e eksi 4 dedik. Peki işaretimiz bakın f artıyla başlayacak. Artı artı eksi artı diye devam etti. G de artıyla başlayacak. Bu şekilde devam etti. Bizden nereyi taramamızı istemiş? F için büyüktür 0, büyüktür sıfırları taradım. G için de küçüktür sıfırları taradım. Her ikisinin de aynı anda tarandığı yer 3, 5 açık aralık olacaktır. Yani Edirne şıkkı gelmiş oldu. Altıncı sorudayız canlar. İkinci dereceden bir denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Böyle bir eşitsizlik var. Olduğuna göre m'nin alabileceği değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın burada kökler çarpımı, burada da kökler toplamı var. Daha öncesinde de zaten hep anlatmıştım. Canlar kökler çarpımı demek c bölü a demekti. C dediğimiz sabit terim, x'e bağlı olmayan eksi m artı 1'dir. A dediğimde x karenin katsayısı 1. Yani kökler çarpımı bu gelmiş oldu. Kökler toplamı da eksi b bölü a demekti. Bakın eksi b dediğim x'in önündeki katsayısının eksili hali. Yani b dediğim buydu. Eksi b dediğim oranın eksiyle çarpılmış hali 2 eksi m bölü a dediğim 1. Bakın buradan da 2 eksi m gelecektir. Kökler toplamı.
Peki şimdi ben buraya yazıyorum. Kökler çarpımını eksi m artı 1 buldum. Bölü kökler toplamında 2 eksi m buldum. Büyüktür 1. Tabii ki eşitsizlik çözerken ne yapıyorduk? Bir tarafı 0 bırakmaya çalışıyorduk. Eksi m artı 1 bölü 2 eksi m eksi 1 büyüktür 0 oldu. Şimdi şunun da paydasını 2 eksi m ile genişletelim. Eksi m artı 1, buraya dikkat, eksi olduğu için eksiyi dağıtarak çarpıyorsunuz. Eksi 2 yapıyor bakın. Artı m yapıyor. Tamam mı? Artı m yapıyor. Bölü 2 eksi m büyüktür 0 oldu. M'ler birbirini götürdü. Yukarısı eksi 1, aşağısı da 2 eksi m büyüktür 0. İşte biz düzenledik. Eşitsizliğimiz bu şekilde oldu. Köklerini bulacağız. Yukarıda sabit sayı olduğu için kök gelmez. Aşağıdan kökümüz 0 eşitlerseniz 2 gelmiş olacaktır. Tablomuzu çizdik. 2 kökümüz var. İçi boş. İşaretimiz yukarıdan eksi, bakın sabit önemliydi işarette. Eksi, aşağıdaki m'in önündeki eksi, eksinin eksiye bölümü artı ve eksi diye devam etti. Büyüktür 0 istemiş, yani 2'den sonsuza giden bir aralığımız olmuş olacaktır. 7. soruya geldik canlar. Bakın yine ikinci dereceden bir denklem var elimizde. Bu denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Böyle bir eşitsizlik var. M'nin alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır diye sormuş bize. Şimdi biz öncelikle şurada gelelim bir paydalarını eşitleyelim. Yani bunu x2 ile genişletelim. Bunu da x1 ile genişletelim. Yukarısı x2 artı x1 oldu. Bölü aşağısı da x1 çarpı x2 oldu. Küçüktür 0. Bakın bir önceki sorunun benzeri. Kökler toplamı ve çarpım var. Bunları bir bulalım. Kökler toplamı dediğimiz eksi b bölü a idi. Burada b dediğimiz olay x'in önündeki katsayı ama burada x'ler bölünmüş durumda bakın. Onun için burada x parantezine alın ki bir araya gelsinler. X kare hani daha düzenli gözüksün. Şimdi ben şuradaki ifadeyi, bakın şuradaki ifadeyi x parantezine alıyorum. X parantezine alırsam da bu şekilde olmuş oluyor. İçeri dağıtırsanız yine aynı durumun geldiğini kesinlikle görürsünüz. Artı 3m eksi 1 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi eksi b dediğim bakın x'in önündeki katsayının eksiyle çarpılmış halidir. Yani m eksi 1 olacaktır. Bölü a dediğim x karenin katsayısı 1. Buradan da m eksi 1 geldi. Peki kökler çarpımına bakalım c bölü a'ya. Benim c dediğim x'e bağlı olmayan terim 3m eksi 1 bölü a'mız da 1'di. 3m eksi 1 de buradan gelecekti. Şimdi şurada yerine yazalım. Kökler toplamını m eksi 1, kökler çarpımında 3m eksi 1 buldum. Küçüktür 0. Şimdi canlar hem pay kısmından hem de paydadan kök buluyorduk ya. Bakın yukarıdan kök 1 gelecektir. Aşağıya da 0 eşitlerseniz m buradan 1 bölü 3 gelecektir. Tablosunu oluşturalım.
1 bölü 3 1 dedik. İçleri boş olacak, eşitlik yok. İşaretimiz artı, işaretimiz artı, artı, eksi, artı dedik. Sıfırdan küçük yerleri tara demiş. Taradım. Şimdi demiş ki taradığın yerde demiş kaç tane tam sayı vardır? Taradığım yere baktığınızda bir tam sayı gelmemektedir. Ondan dolayı 0 tanedir demiş olacağız cevabı. Evet canlar, 8. sorudayız. Bir parabol denklemi var. Parabolün tepe noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre M'nin alabileceği en küçük pozitif tam sayıyı soruyor. İkinci bölgeyi bir hatırlayın bakayım, şurasıydı. Şimdi tepe noktası burada ise R'sinin negatif, K'sının da pozitif olduğunu görüyorsun. Yani biz şuradan R'yi hemen bir hesaplayalım. R dediğimiz eksi B bölü 2A'ya eşittir. Eksi B dediğim eksi 4'tür. Bölü A dediğim 2'dir. Bakın 2 ile çarptım 4. Evet, gerçekten de R'nin negatif geldiğini görebiliyorsunuz. Biz K'yı nasıl buluyorduk? Gidip denklemde X gördüğüm yere R'yi yazıyordum. Yani K dediğimiz olay 2 çarpı eksi 1'in karesi 1 yaptı. Artı 4 çarpı x'en eksi 1'leri yazdım. Bunu da birazcık düzenleyelim. 2 eksi 4 eksi 2 artı m kare. Şunlar birbirini götürsün. M kare eksi 4 geldi. İşte bu k değil miydi canlar? Evet. K'nın ben sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O zaman böyle bir eşitsizlik çözeceğiz şu anda. Şimdi çok dikkat edin. Tek bir eşitsizlik. Yani şuradan kök bulmaya çalışırsanız hani denklemi sıfıra eşitliyorduk ya. M buradan bir 2 gelecek. M buradan bir de eksi 2 gelecek. Tabloyu oluşturdum. Eksi 2'ye 2 dedim. İçleri boş olacak. İşaretimiz artıyla başlayacak. Artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük yerleri tara demiş. Taradım. Taradığımız yerdeki en küçük pozitifi soruyor bize. Bakın en küçük pozitif burada 3 olmuş olacaktır. 9. sorudayız canlar. A ve B noktalarından geçen bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bu grafik yardımı ile bu 3 öncülden hangileri çizilirse A ve B noktalarının yerleri değişmez diye sormuş. Bakın A ve B noktaları x'lerle alakalı. Birinci öncüle bakacak olursanız şöyle bir yorum. X'lere müdahale var değil mi? Fx'miş. Bakın x'ten 4 çıkarılmış. Hatırlayın x'lerde ters mantıktı. X'lerden 4 çıkardıysa x'lere 4 ekle demekti. Ya da başka bir ifade edecek olursak başka bir durumla da 4 birim sağ ötele de demekti. Şimdi bu noktalar 4 birim sağ ötelenirse yerleri değişir. O zaman burada değiştiğini görüyoruz. Biz değişmezi arıyoruz. Canlar bakın fx dediğimiz olay y demek değil miydi? Y'yi eksiyle çarpmış. Burada x'lere bir müdahale yok. X'lere bir müdahale yoksa A ve B noktaları da x ile alakalı olduğu için burada x'lerin yerleri değişmez. Çünkü y'ye müdahale var. Y'yi eksiyle çarpmış bakın. F demek y demekti ya.
Aynı şekilde bakın 3. öncülde de f dediğimiz y idi. 3 ile çarpmış y'yi. O zaman x'lere müdahale olmadığı için x'lerin yeri yine değişmeyecek. O zaman cevabımız 2 ve 3 olmuş olacaktır. 10. soru tyt, yani ilk bölümde gelmiş bir soru. Güzel de bir soru ve basit de bir soru. Bakın FGH fonksiyonlarının grafikleri var. A dediğimiz 0, 2 koşulunu sağlayan bir A gerçel sayısı için 3 tane öncülümüz var. Hangileri doğru demiş. Bak ne kadar basit olduğunu göreceksin. Birinci öncül diyor ki G diyor F'in üstünde olduğunda o bölgede diyor, yani G'nin F'ten üstte olduğu bölgede H da G'den üsttedir diyor. Hadi bakalım bir. Şimdi şöyle bir duruma bir bakalım. Şimdi G'nin F'ten üstte olmasını bekliyoruz. Şu G turuncu, F dediğimiz pembe. Bak şurada bakarsanız şöyle ben size şurayı boyayayım. Bak bir şurası var sarı bölge. Tamam. Bir de size ben şöyle maviyle boyayayım. Bak bir de bu bölge var. Ya şu bölge. Tabi orada renkler birbirine girer öyle olursa. Şöyle tarayarak göstereyim o zaman. Şimdi renklerin birbirine girmemesi lazım. O bölgeleri iyi görün istiyorum. Yok, bunda da giriyor. Neyse o zaman şöyle göstereyim ben direkt. Hiç renkleri karıştırmayalım birbirine. Canlar bak bir şu bölge var. Bir de bak şu bölge var. Tamam mı? Şimdi o bölgeler ne? Yani şuradan ben ayırayım. Bir şu kutunun içinde bölge, bir de bu kutunun dışında bölge. Şimdi dikkat edecek olursanız G'nin F'ten üstte olmasını istiyoruz ya. Yani G fonksiyonu turuncu, F fonksiyonu pembe. Bak şuradaki bölgeye bakacak olursan turuncu pembenin altında kalmış. Ama biz turuncunun pembenin üstünde olmasını istiyoruz. Öyle diyor. G F'ten yani turuncu pembenin üstünde olduğunda diyor. Mavi grafikte yani H da G'nin üstündedir. Evet, H'a baktığında da o da G'nin üstünde. Bu öncül doğru. Peki H G'nin üstünde olduğunda, H dediğimiz mavi turuncunun üstünde olduğunda, bakın yine bu bölge mavi turuncunun üstündeyken F de H'ın üstündeymiş. Öyle bir şey şu an mümkün değil. Tekrardan söylüyorum, mavi turuncunun üstündeyken F de H'ın üstünde olsun. Yani pembe de mavinin üstünde olmuş diyor. Hayır, mavi yine üstte kalmış oluyor. Gitti. Üçüncü öncül F H'ın üstündeyken F dediğimiz pembe, H dediğimiz mavi. Bakın bu bölgededir.
Pembe mavinin üstündeyken diyor F G'den küçüktür. Yani G F'in üstündedir. Buraya da baktığımızda şu bölgede çalıştığımızı anladık ya. Peki bu bölgede gerçekten G F'ten üstte mi? Bakın turuncu dediğimiz G, pembe dediğimiz F, bence burada pembe üstü olduğu için F üsttedir olacaktı. Bu da yanlış olmuş oldu. O zaman cevabımız yalnız 1 olmuş olacaktır. Evet, son sorumuzdayız canlar. Bir eşitsizlik verilmiş, çözüm kümesi soruluyor bize. Şimdi öncelikle burada bir köklü ifade var. Sonunda mutlaka bir şey söyleyeceğim. Orayı çok iyi dinleyin. Şimdi biz normalde bir eşitsizliği yaparken ne yapıyoruz? Bir üst taraftan kök buluyoruz. 0 eşitledim. X buradan 3 geldi. Daha sonra bir de paydadaki köke bir bakalım. Paydadan da kök. Bakın kökün içi 0 olmalı ki sonuç 0 olsun. Yani x kare eksi 16 eşittir 0 ise x buradan 4 ya da eksi 4 olacaktır. Şimdi tablomuzu çiziyorum. Çok dikkatlice bakıyorsun. Eksi 4, 3, 4 dedik. Şunların içleri boş olacak paydadan geldiği için. Pay kısmından gelen de içi dolu olacak. İşaretimiz bakın bunun eksi aşağıdan. Eğer aşağıdan neyin geldiğini göremiyorsan işaret olarak, bak şimdi biz tablonun en sağından başlıyoruz ya işaretlemeye. Oradan hayali bir sayı seç. Mesela buradan 5'i seçebilirsin en sağ tarafından. Sen buraya 5'i yerleştirdiğin zaman pozitif geliyor bakın. Pozitif geldiği için de alt tarafında işareti artıymış diyeceğiz. Yukarıdan eksi, aşağıdan artı. O zaman eksiyle başladık. Artı, eksi, artı. Bizden sıfırdan küçük yerleri istemiş. Fakat çok dikkat ediyorsun ki tam olarak bu çözüm, taradığımız çözüm aralığı da Adana şıkkında mevcut. Ama hataya düşersin. Neden? Canlar, bir eşitsizliğin içerisinde kare köklü ifade, hatta kare köklü demeyelim de şu n'inci derece, şu çift dereceli ise çift dereceli köklerde lütfen ama lütfen dikkat ediyorsun. Burada sonuçta bu ikinci dereceden bir kök, çift dereceli bir kök. Çünkü o derecelerin içerisine negatif sayılar giremiyordu. Yani mesela şundan bahsedemem ben. Hani burada ikinci derece var. Böyle bir sayıdan bahsedemiyorum. Biliyorsunuz ki kare köklerin içerisine sıfır da dahil olmak üzere sonsuza kadar sayılar, yani sıfır ve pozitifler içeri girebiliyor, negatifler giremiyor. Şimdi benim bu taradığım bölgeyi güzel taradım da şu taradığım bölge kökü sıkıntıya sokuyor bakın.
Şimdi dikkat edecek olursanız şurada sen eksi 3'ü aldığın zaman eksi 3'ü buraya yazdın 9, 9'dan 16 çıktı. Eksi 7 geldi, sıkıntıya düşürüyor. Hani buradaki hangi sayıyı seçerseniz seçin içeriği hep negatifliyor. Hatta en son 3'te dahil, bak 3'ü de seçtiğinde yine 9 eksi 16'dan eksi 7 geliyor. Yani burayı en son köke bakıyorsun. Yaramayan yani sağlamayanları iptal ediyorsun, tamam mı? Yani yine normal tablonu kuruyorsun. Kurduktan sonra da taradığın bölgelerde sıkıntı yaratan durumlar var mı? Onları kontrol ediyorsun. Varsa orayı iptal ediyorsun. Buraya baktığınızda burada sıkıntı yaratan yoktur. 5 seç, 6 seç, hepsi burayı sağlıyor. Bir sıkıntı yok. O zaman bizim çözüm kümemiz 4'ten sonsuza açık aralık, yani Edirne şıkkı olmuş olacaktır.